Bunu da söyleyeyim. Benim de kendime göre bir hayalim var. Benim de kendime göre bazı e, rüyalarım, hülyalarım, hayallerim var. Eksik olan bir şeyi bir şekilde deneyim diyorum. Yani ısrarla, inatla onu sürdürüyorum. Kolay olmadığını biliyorum. Ucuna kadar geliyoruz bazen. Çok çok da büyük işler yapıyoruz ama e, bu hayallerimizi biz, olmaz denen hayallerimizi Galatasaray'da hepimiz gerçekleştirdik.
Bundan sonra da bu işler için uğraşmaya devam edeceğim. Şimdi eskiden daha fazla hırslıyım şu anda. Eskisinden daha fazla. Eğer Fatih Terim varsa adaletin olduğu yerde vardır.
Finito giocare, risultato importante. Sì.
Herhalde devre arasında e, soyunma odasında oyuncularınızı ciddi bir şekilde uyardınız.
O e, uyarma değil, biraz daha ötede hangi kelimeyi kullanacağız bilmiyorum ama uyarma çok hafif olur.
Yine söylüyorum, kazanacaksınız. Kazanmak için uğraşacaksınız. Ama netice ne olursa olsun siz benim gönlümde hep kazandınız, hep şampiyonsunuz. Ve öyle kalacaksınız. Allah yardımcınız.
Böyle giderse sekiz puan kapanır mı diye sormuyorsunuz. Ama ben sorunca öyle diyorsunuz. sekiz de kapanır, on sekiz de kapanır. otuz puan var. Yeter ki biz kazanalım. Dün söylediğim gibi, bundan sonra da söyleyeceğim gibi asıl olan Galatasaray'dır.